Merhaba PUBG severler. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile videosu çekeceğiz. Biliyorsunuz ki yeni çılgın ritimler geldi. Yeni sezon geldi. Ben de bunu şey yapamadım. Videosunu çekemedim. Çekeyim dedim şimdi. Çılgın ritimler. Ben altın elmastım biliyorsunuz. Ben altın 2'ye düştüm. Altın 1'e kadar kastım. Yarınki videomuzda ise adını onun Platin 5 olarak gireceğim. Bu sezon taça kazıyoruz. Size taş olabilecek miyim? Yorumlara yazın bakalım. Bir de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Deniz Cariye TV diye bir kanal var. Ona da atmayı unutmayın. O da benim bir kuzenim. Onun da kanalı var. Bir videosu var. O zaten benim kanalımın ismini vermiştir. Bir de yorumlara bir de şunu yazın. Bir yorum atın. Yani o yorum, bir dakika. Bir yorum atın arkadaşlar. O yorumda da şey atın. Yani bir yorumda iki şeyi atın. Neyse. Deniz Cariye TV'ye de abone olmayı unutmayın. O da zaten bir videosu var. Onda da bir videosu var zaten. Söyledim az önce. O da zaten benim kanalıma abone ol falan dedi. Bir de siz bunun hangisini seçiyorsunuz? Siz bunun hangisini seçiyorsunuz? Buradan 3 tane şeyimiz var. Kamuflaj sevmiyorum ben. İlk oynayışımda kamuflaj seçtim. Şuraya atlamayacağım. Ölürüm ben. Yeni moddan çok veremiyorum ben. Kurmuş boğazım. Bekliyor var ya boğazım. Downlar. Bir gün beni soruplar mamarlar onlar. Neyse ben yerime gideceğim. Oradan ise şu Luna Park'ı basacağım arkadaşlar. Benim hep. Ama orada ise sesten gürültüden tam oynayamayacağız. Ya kısıyor Arabiklerin sesine. Hadi lan full rush oynuyorum arkadaşlar bu video için. Bu video 500 bin like gelir. Yok lan 500 bin değil. 60 like. Bir önceki videoya 15 like atmışsınız. Çok sevindim. 30 like istemiştim. Yarısı gelmiş. Kaç like bilmiyorum, hatırlamıyorum tam. Like at, abone ol işte direkt kısaca. Deniz Çağrı'ya TV ve MZD Miraç Demirel. Abone ol, like at. Ama buraya adam gelecek. Niye diye sorarsanız şimdi bazı adamlar çakal uyanıklık yapacak. Şimdi buraya gelecek ya. Gelmedi, boş verin. Neyse, çakallık yani diyecektim ki bazı adamlar çakallık yapıyor. Buraya geliyor ama oluyor gerçekten. Bu Luna Parkların yanına yakınına atlıyor. Silah buluyor, Luna Park'a basıyor. Adam da tabii diğerleriyle uğraşıyor ya. O ara iyi oynayan yani oranın kazanıyor. İşaret şeyi buldum bir de. İlk silahım işaret fişeği oldu lan.
İlk bulduğum silahla maç atma challenge. İşaret fişeğiyle maç mı atacağım ben? Olabilir. Lan. Ya bazen benim bu böyle dalgınlığıma geliyor, evet. İşaret fişeğini atıyor. Ben bunu nasıl almamışım? Ben bunu nasıl almamışım? At şunu. Her yerden kaset çıkıyor. Yeter lan yeter. 6 kasetimiz oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bir de okulların açılmasını isteyenler size söyleyeyim, 31 Mart'ta kapanıyor. Yani daha da yapımı İşaret fişeğini tam şimdi mi atayım diyeceğim, atmayacağım şimdi. Biraz bekleyelim. Ya mayı kapama. Ya bura doludur mudur? Şimdi sizce bura dolu mu boş mu? İki kişi istiyorsanız bu videoyu kendi aranızda da yapın. Biri boş desin, biri lan kör oldum. Kör oldum. Göremiyorum hiçbir şey. Full rush dedim. Sözümü tutacağım. Öl artık. Kör oldum. Çok kötü sprey attım. Ay kilimi. Şunu görmedim ya, kilimi çaldılar zannettim. Korkuyorum. Korkuyorum burada yanında sıkıntı yer. DP. Özür diliyorum be. Bırakmak zorundayım. Üzünçlü anlar. Kamera. Ama DP'yi bırakmak istemezdim. Niye? Bazıları şey diyor şu anda. O zaman M7'yi bırak. M7'yi bırakamam. M7 benim tatlım bir tanem. O DP'den de büyük bir şey. Benim kalbimde M7'den büyük. Neyse ya, boş yaptım hadi. Bakalım dolum boş mu diye şundan açacağım. Böyle büyük yerlere veya küçük yerlere gireceğiniz bir yere bunu alanlar şanslı. İlk ise girerken işte bunun gibi şeyler olabilir işte. Bir dakika ya. Atın. Yok. Ay var. Düşmanlar tespit edildi. İki kişi var.
Böyle şeyler olabiliyor. Böyle bunlarda. Düşman var mı? Çok girmeyin böyle yerlerde bir de. Tamam, adamın lootuna bakın. Yani mesela buradan geleceğiniz ya. Arkadan dolaşın. Oradan gitmeyin. İçine girmeyin çok. Full rush dedim, sözümü tutuyorum bak. Siz de sözünüzü bir tutun. Söz verin. Abone olup like atacaksınız bak. Full rush. Aman aman. Ya. Abi bırak şu kadar ya. 4x kalsın. Burada 3'le ha iki kişi vardı hakikaten burada. Girdim içine, boş. Bir şey diyeceğim şimdi. Lan. Ses geldi bir anda. İşte boş ver. Yokmuş. Yani ikisinin de lootu iyi mi diye sorun. İkisinin de lootu, küfür etmeyeyim, ağzımı bozmayayım. İkisinin de lootu kötü. Ama sözümü tuttum, full rush sözümü. Hadi, hadi bir sözünü tut. Like at, abone ol. Şimdi ben buradan alana girmem gerek. Üç leşimiz var. İnşallah şurada şey rekorder benim şeyim var. Ondan gözüküyordur inşallah kalan şey. Şuraya alamıyorum ki, başka yer yok. Ne yapalım? Yok yok. Yok öyle şey, bir tane şakamız olsun. No Park'ı temizledik değil mi? Şuraya dikkat ya. Bir de o... Aha. Bak. Bak, full rush sözüm var. Gidiyorum. Ya da yakın oynayacağım ya. Full rush sözümüzü tutalım. Hı? Sıktım bir tane gitmesin diye bir yere. O ara gideyim, şarj şeyini atacağım. Belki de şu anda izleyen her şey. At şu fişeği, at şu fişeği, at şu fişeği. Bana doğuyor. Video izliyor mesela adam öyle. Bir dakika.
Ama baygın mı? Kötü sprey atıyorum. Tamam. Ya ben videodayken mi iyi oynuyorum anlamıyorum. Ben video bittikten sonra baba bak şimdi videodan çıkıyorum ya. M4'üm M4'ü var işte. 3x takarım. Şöyle. Şöyle yapalım. Bir dakika ya. Lootum zaten yani şu anda lootuma kötü diyen olamaz. Tamam. Alana gidelim, işaret şeyimizi atalım. Full rush dedim. Full rush sözümü tuttum. Hadi sen de sözünü tut ve abone ol, like at. Kör oldum. 4x kalsın ya. Yani niye kalsın? Şimdi at diyelim drop'tan AVM çıktı ya. Dürbün olmuyor ondan sonra. Ondan sonra dürbün olmuyor. Ben de ne yapayım? 4x takıyorum. Yani 4x AVM'ye zaten dürbünü yokken mecbur 3x takıyorsun. 3x de gitmiyor abi AVM'de. Beklemeyi sevmem. Atalım şu fişeğimizi. Şimdi ne yapacağız? Bak yeni bir şeyde güncellemede. Hayır fişekler neyse. Şimdi ise bazı adamlar bunu ben de yapıyorum. Yani bu çakallık abi. PUBG'nin işi bu. Bakın. Şimdi adam fişek atıyor. Basayım diyorum. Basmaya gidiyorsunuz ya. Adamın dürbününüz varken böyle uzaktan gözetliyorsun. Adam zaten bazı böyle noob'lar oluyor. Şey uzakta böyle duruyor ya. E işte uzakta durduktan sonra tık orada bekleyen adamı kesiyor. Bunu ben de yapıyorum. Bunu herkes yapar. Ben de işte şimdi öyle pusuya yatmamak için. Tamam. Alandayız. Pusuya yatmamak için ne yapayım? Yapalım. 5 leşim var değil mi? Hadi bakayım. Abi ama insan da merak ediyor. Nereden atacak? Tamam. Ya abi. Alev giziyi takayım ama M7'yi satamam. M7 var. Kal M7. Kalsın M7. Bunu takarsam full M4 olurum. Şunu da takarsam. Ama olmaz M7. Ha ben daha çok M4 oynuyorum yani. Boş yapıyorum. Tak abi şunu tak.
Hadi be AUG AVM. AUG'u çok seviyorum ya. AVM çıkarsa hayatımı kurtarır. M7 yerine alırım. AUG'da M4 yerine alırım. Ya. Ben eyvah. AUG MK. Bot herhalde. Tam AUG çıktı, tamam yeter. MK'yı alalım. Mermi var değil mi? Mermi değişti. AUG'umuzu alalım. AUG'u satamayık. Bir dakika. Aman gelme git. Sevmiyorum seni aman. Abi ne bırakayım? Ben zaten sağlık eşyası... Abi nereden alayım? İkisinden de aldım. Aa, ondan aldı, ondan aldı. Ne biliyorum haklısınız. Kaset. Kaset. 22 kaset nereden buldum lan ben? Tamam 201. Arkadaşlar. Bak full rush sözümü tuttum. 6 leşim var. 6 6. Araba lazım.